Herkese merhaba. Bugün katot tüplerinden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz eski, ufak, siyah beyaz bir tüplü televizyonun içi. Burada anteni var. Bunlar VHF, UHF'de karasal yayınlar alırlar. Siyah beyaz şekilde gösterirlerdi. Radyolardan çok bir farkları yok. Sadece görüntü aktarımı yapabiliyorlar. Bu gördüğünüz aslında tüplü televizyonun ekranı. Bu bir katot tüpü. Burada elektrogan, elektrongan, elektron ateşleyicisi kısmı var. Burada bir DHT trafo. Bu gelen 12 volt gibi bir gerilimi yer yer bazı televizyonlarda 3-4 kilovoltlara kadar çıkartan bir ekipman. Bunun sayesinde katot tüpümüzü çalıştırabiliyoruz. Katot tüpleri yüksek gerilimlerle çalışıyorlar. İçlerindeki hava alınmış olarak söyleniyor. Çoğunda argon gazı var. Buradan yüksek gerilim veriliyor ve karşıya doğru elektronlar fırlatılıyor. Genel olarak durumu incelemek için şöyle Survey Fizik 2 kitabındaki cümleleri okumak istiyorum. Yanlış sayfadayız. Evet, burası. Yukarıdaki incelenen bir örnekten bahsediliyor. Katot ışık tüpünün bir parçasını açıklar. Şekil 23.26 burada gördüğünüz gibi. Buradaki tüpün aynısının görseli burada verilmiş. Şimdi size nasıl çalıştığını açıklayacağım. Osiloskoplarda, radar sistemlerinde vesaire kullanıldığını ifade etmiş. Evet, kit yani katot ışınları tüpü içerisinde elektronların elektrik ya da manyetik alanda hızlandırıldıkları ve saptırıldıkları havası boşaltılmış bir tüptür. Elektron demeti bir tüpün boyun kısmında bulunan elektron tabancası. Buradaki camlı kısımdan bahsediyor. Boşaltılmış bir tüptür. Elektron demeti bütün elektron tabancası denilen bir aygıtla üretilirler. Bu elektronlar kendi başlarına bırakıldığında kitin ön kısmındaki ekran çarpıncaya dek dosdoğru bir yol izlerler. Tüpün ekranı elektronlarla dövüldüğünde görünür ışık saçan bir maddeyle kaplanmıştır. Bir osiloskopta tüpün boyun kısmına birbirine dik olarak yerleştirilmiş iki plaka takılmış elektronlar çeşitli doğrultulara saptırılır. Şimdi Bu katot tüpü dediğimiz şeyin içerisinde elektronlar karşıya doğru gönderiliyor ve ekrana çarpıyor. Siz eğer ki şuradaki bobinlerle hiç oynamaz ve sadece buraya yüksek gerilim verirsiniz, ekranın ortasında yeşil bir nokta oluşur. Yeşil bir nokta oluşur böyle. Bu yeşil noktayı hareket ettirerek görüntü oluşturursunuz X, Y eksenlerinde. Şimdi ne olur? Tam ortada oluşan görüntüyü şurada bulunan bobin yukarı ve aşağı oynatır. Mesela buraya bir sinüs dalgası verdiğinizde ortada duruyor. Sinüs dalganız 1, 0, eksi 1, 0, 1. Yani nokta sürekli olarak yukarı ve aşağı inecek. Aynı şekilde buradaki bobinde, şuradaki bobinde bunu yatay eksende yaptıracak. 0, 1, 0, eksi 1, 0, 1. Bu şekilde nokta sağa ve sola oynayacak. Eğer bunların ikisini diyelim aralarında 90 derece faz farkı bulunan iki sinüs dalgası ile yaparsanız bir yuvarlak elde edersiniz mesela. Mesela bu bir görüntüdür. Televizyon ne yapıyor? Şimdi burayı belli bir oran tarıyor. Sürekli belli bir frekansla yukarıdan aşağıya tarıyor. Buraya da var yok var yok var yok şeklinde ekranı sürekli sonsuz bir çözünürlükle tarıyor. Ve tak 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 diye. Sürekli yukarıdan aşağıya bir görüntü oluşturmuş oluyor. Bu şekilde katot tüpüyle görüntü oluşturuyor. Buradaki yüksek gerilim üreticimiz bu. Yine bunu kontrol eden devre. Bunlar da böyle variable kondansatörler olurlar. Kondansatör bunlar değerleri değiştirilebilir kondansatörlerdir. Mekanik aksamlar olur. Eski makineler. Yine bakın bu da bir variable kondansatör. Bunlar trimpotlar vesaire. Kondansatörler. Böyle devrelerle uğraşırken dikkatli olmak gerekir. Bu da HT trafolar çok yüksek gerilim üretirler. Bu da televizyon katı için yine bir RF devresi var. Bunun içerisinde yüksek ihtimalle anten var. Şöyle okumak isteyenler için burayı biraz daha çekeyim. İyi günler.